Hristiyan olmak için e, bir eğitim alıyor Hristiyanlık için.
어? 응, 음, 음.
Sonra e, eğitim alanlar o koridordan geçerek vaftiz oluyor. E, güney kapıdan giriyor. Kuzeyden girenler eğitim alıp da Hristiyan olacaklar. Katekümen deniliyor onlara.
필, 필립의 무덤이 있고요.
예,
예, 예, 예.
Kiliseler yapılıyor. Ayasofya.
음, 왜냐면 육백 년대 아, 왜냐면 육백 년대는 아야소피아처럼 그렇게 큰 교회들이 많이 생겼던 그런 시대고 사백 년대 때는 이 교회가 최초, 예, 거의.
Ayasofya aynı zaman Efes'teki kilise aynı. Ama bu çok eski. Ama bu çok eski.
예.
Bu büyük,
İlk başta yani en önemli kilise.
en önemli.
예, 가장 중요한 교회였던 것 같아요.
Çünkü bu kilise yapıldığında kentin yarısı pagandı.
음, 왜냐면 이 교회가 생겼을 때만 하더라도 이 지역
Türkiye-Kore ilişkileri e, Orta Asya'dan başlar. Türklerle Uygurlar e, komşudurlar ve aralarında ilişkiler olduğu Kore'deki tabletlerde ortadadır. Tabii ki bundan sonra ikili ilişkileri geliştiren ve iki ülkenin kan kardeşi olarak adlandırdığı ilişkilere e, başlangıcı olan da tabii ki Kore Savaşı'dır. Türkler Kore Savaşı'nda savaşın gidişatını değiştiren çok önemli katkılarda bulunmuştur.
Başkan Vekili. Şehir Başkan Vekili. Şehrimize hoş geldiniz.
Ee, Türkiye Cumhuriyeti'nin ilişkiye girmesinin altmışıncı yılı nedeniyle yapılan bu etkinliklerden e, burada onları ağırlamaktan büyük mutluluk duyuyoruz.
예, 특히 이 행사가 한터 육십 주년, 예, 수교 육십 주년 기념 행사로 벌어지고 있는 행사라, 예, 특별히 더, 어, 환영드립니다.
Ee, biz Laodikya Kazı ekibi olarak burada Pamukkale Üniversitesi e, geniş bir e, katılımla e, on beş yıldan bu yana çalışmaları sürdürüyoruz.
Türkiye Cumhuriyeti ile altmışıncı yıl diplomatik ilişkiler dolayısıyla bir arada bulunmak.
관광민, 한국 관광객들도 안심하고 방문할 수 있습니다.
iki bin iki yılından bir fotoğraf.
어, 이천이 년도의 모습이고요.
아, 그래서 이제 여기 이제 보이, 보시면 여기 굉장히 많.
우리 어, 부산의 코리아 튀르키예 Diplomatik ilişkilerin kuruluşu altmışıncı yıl dönümü o münasebetiyle Kore'den yirmi altı kişiden oluşan bir delege e, ziyarette bulundu. Bu tarihçi, arkeologu, gazeteciden e, başta olmak üzere. Bize e, herkes biliyorsunuz, e, e, Türkiye, Kore için ayrı bir yer var. Kore Harbi'nden e, bizim e, memleketimi kurtarmak için e, kan dökülen, e, fedakarlık hizmet gösteren, o sayesinde bugünkü Kore haline gelebildiğine bize inanıyor. Bu altmış e, münasebetiyle o, kan kardeş diyoruz. Ama birbirine tam bilemiyor bu tarihini, e, kültürünü, günlük hayatını. O, o açıdan daha yakından o, en sevdiğimiz dostlarını, kardeşliğini yakından takip etmek için on gün süreyle Türkiye'de bulunuyor. Bugün de Laodikya'ya geldi. O, dünya tarihinde çok önem taşıyan ilk Hristiyan müessesesi olan Laodikya Kilisesi'ne ziyarette bulundu. Bilindiği gibi Kore yirmi milyondan fazla Hristiyanlar var. Onlara çok cazip gelecek bir turist yer olarak görüyoruz. Gazeteci arkadaşlar da bunu Kore halkına duyurmak gerektiğine hemfikirdir. Ama bu açıdan daha çok Koreli buraya gelebiliyor. Hem turist, turi, turizm açısından da yani faydalı olacağına inanıyorum. Bundan dışında bize on gün sürecinde Türk kültürünün bu zengin tarihini bu kadar iyi muhafaza edildiğini, bizim bilmediğimiz çok güzel bir kültürel hazineye yeniden keşfetmiş bulunuyoruz. Ondan çok sevindi. Bundan sonra da bu iki millet daha yakından diğerlerin kültürünü, tarihini daha anlaşarak bu ilişkilerinin başka bir altı, altmış sene devam etmesini temenni ediyorum.